Arasında bir gerginlik, bir tartışma oldu mu?
Hayır sayın savcım, gayet normal iki aile geldiler, hazırlıklar yapıldı. Hatta parayı gibi e, gelin yok dediler birden. Bir aradılar, baktılar, bir panik oldular. Damat tarafı sinirlendi, bir küfür.
Bir kontrol ediyor, bakıyor yok. Tabii bu olmama durumu daha sonra salonda kulaktan kulağa yayılıyor, kaçırıldı diye. Sonra hep birlikte bir bakıyor, aramaya başlıyorlar falan.
Biz hemen bütün ekibimizle tüm sahayı ince ince araştırdık sayın savcım.
İşte ormana falan bakıyorlar sayın savcım. Ee, yer. Bal dök yala.